Sabahın ilk ışıklarında küçük kutup ayısı Nino yavaşça uyandı. Yumuşacık beyaz tüyleri güneşin hafifçe parlayan ışıklarıyla ışıltılıydı. Annesi nazikçe yanına geldi ve "Dışarıda dikkatli ol tatlım," dedi sevgi dolu bir sesle. Nino, anne kokusuyla kendini güvende hissediyordu. Yavaş adımlarla karların üzerinde yürümeye başladı. Her patisi karın üstünde hafifçe bastığında küçük bir ses duyuluyordu. Gözleri gökyüzüne baktı. Parlak ve geniş bir dünya onu bekliyordu. Bir an dengesini kaybetti, düştü. Ama hemen gülümseyerek kalktı. "Bu tam bir macera," diye düşündü. O sırada beyaz tüyleriyle zarif bir kar kuşu Nino'nun yanına kondu. Meraklı gözlerle birbirlerine baktılar. Kısa bir anlığına dost oldular. Nino cesaretle küçük buz tepelerine tırmanmaya devam etti. Etrafındaki dünya büyülü ve yeni keşiflerle doluydu. Bir süre sonra suyun kenarında neşeyle şarkı söyleyen bir fok balığı gördü. Nino onun güzel melodisini dikkatle dinledi. İçi sevgiyle doldu. Vedalaşıp yoluna devam etti. Hafifçe kar yağmaya başladı. Dünya yavaşça beyaz bir örtüyle kaplandı. Nino biraz şaşırdı ama korkmadı. Cesaretini topladı. Gökyüzünde parlayan kutup yıldızı ona yol gösterdi. Yıldızın ışığı altında evine doğru yürüdü. Uzaklardan annesinin sıcak sesi ve tanıdık kokusu geldi. Kalbi mutlulukla doldu. Nihayet annesine kavuştu. Sımsıkı sarıldılar. Annesinin yanında kendini dünyanın en güvende hisseden küçük ayı huzurla yan yana kıvrılıp uykuya daldı. Dışarıda kar taneleri nazikçe düşerken içeride sevgi ve sıcaklık dolu bir dünya vardı.